Evde de güzelce katmer yapabiliriz. Tek lazım olan baklava yufkası, fıstık, sade yağ, şeker ve kaymak. Hem de dışarıdakiler gibi çıtır çıtır olacak. Yufkayı seriyorum. Arasına yağı bir kat gezdiriyorum. Fırçayla iyice sürüyorum. Kare olması için altı yukarıya doğru katladım. Üste bir kat daha baklava yufkası serdim ve yine aynı kare şeklini yakalamak için onu da bir kat katladım. Tekrar yağladım ve fıstığı döküp, istediğiniz kadar fıstık, ona siz karar verin. Şekeri döküp kaymağı içine döküp, ben kaymağı birazcık bol sevdim. Ondan sonra katlama kısmına geçiyoruz. Ben iki şekil katlamayı da gösterdim. Öyle de olur, böyle de olur. Ama orijinal olanı zarf şeklinde olanıdır. Sonra tavayı yağlayıp üzerine atıyoruz ve sağını, solunu, önünü, arkasını, her tarafını iyice kızartıyoruz. Ben iki tane yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İki kat baklava yufkası kullanınca zaten çok güzel oluyor, yeterli oluyor. Sesine bakar mısınız? Çıtır çıtır. Siz de bu şekilde yaparsanız Antep katmerini evinizde her zaman yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.